İyi günler sayın seyirciler. Bugün günlerden yedi Eylül iki bin yirmi dört Cumartesi, saat on dört otuz. Şu an doların satış fiyatı otuz üç T L doksan dokuz kuruş. Euro'nun satış fiyatı otuz yedi T L yetmiş kuruş. Gram altının satış fiyatı ise iki bin yedi yüz yirmi sekiz T L doksan bir kuruş. Sterlinin satış fiyatı kırk dört T L altmış dört kuruş. Gümüşün satış fiyatı otuz T L elli altı kuruş. Platinin satış fiyatı bin on bir T L yirmi sekiz kuruş. Çeyrek altın, dört bin altı yüz yirmi yedi T L elli sekiz kuruş. Yarım altın, dokuz bin iki yüz elli beş T L on beş kuruş. Tam altının fiyatı on sekiz bin beş yüz on T L otuz kuruş. Cumhuriyet altınının fiyatı on sekiz bin sekiz yüz elli dört T L dört kuruş olarak görüntülenmektedir. Borsada son durum. BIST otuzun fiyatı on bin yedi yüz otuz üç virgül sıfır bir. BIST yüzün fiyatı dokuz bin yedi yüz yetmiş bir virgül on altı. BIST Sinai, on üç bin yüz seksen iki virgül on dokuz. Dijital paralara baktığımızda, Bitcoin'in fiyatı bir milyon sekiz yüz altmış dokuz bin yüz doksan T L. Ethereum'un fiyatı yetmiş sekiz bin dört yüz seksen bir T L. Avax'ın fiyatı yedi yüz otuz dokuz T L doksan iki kuruş. Tether'ın fiyatı otuz dört T L otuz iki kuruş. U S D Coin'in fiyatı otuz dört T L otuz altı kuruş. Ripple'ın fiyatı on sekiz T L dokuz kuruş. Cardano'nun fiyatı on bir T L dokuz kuruş. X Gold Coin'in fiyatı seksen beş bin beş yüz elli T L. Maker'ın fiyatı elli üç bin dört yüz otuz iki T L olarak görüntülenmektedir. Dijital paralarda anlık artış gösterenler ise şöyle. on bir virgül elli sekiz artışla E P T R Y yirmi üç T L seksen kuruş sekiz virgül yirmi beş artışla S T R K T R Y on dört T L doksan beş kuruş yedi virgül sıfır bir artışla Blurtri beş T L yetmiş dört kuruş altı virgül sıfır üç artışla Uni T R Y iki yüz yirmi üç T L otuz altı kuruş beş virgül seksen iki artışla O P T R Y kırk sekiz T L on sekiz kuruş dört virgül on üç artışla Algotri dört virgül on sekiz T L ülkemizdeki bazı illere ait. Hava durumuna baktığımızda ise şöyle. Bitlis on yedi virgül bir, Sakarya on yedi virgül yirmi üç, Bartın on beş virgül seksen dokuz, Elazığ yirmi iki virgül seksen üç, Karabük on yedi virgül kırk dokuz, Malatya yirmi üç virgül sıfır üç, Düzce yirmi virgül on dört, Afyonkarahisar on sekiz virgül yirmi altı, Çanakkale on dokuz virgül otuz iki, Ankara yirmi virgül altmış yedi, Ordu on yedi virgül yirmi sekiz, Yalova yirmi üç virgül elli iki, Burdur yirmi virgül otuz dokuz, Kırıkkale on yedi virgül on yedi, Muğla on dokuz virgül yetmiş bir, Mardin yirmi iki virgül elli dokuz, Antalya yirmi beş virgül sıfır beş, Adana yirmi altı virgül sıfır bir, Osmaniye yirmi dört virgül otuz dört, Edirne on sekiz virgül yetmiş sekiz, Burdur yirmi virgül otuz dokuz, Antalya Cumartesi açık yirmi yedi virgül seksen dokuz, Pazar açık yirmi sekiz virgül on dokuz, Pazartesi hafif yağmur yirmi beş virgül sıfır üç, Uşak Cuma açık yirmi bir virgül elli bir, Cumartesi hafif yağmur yirmi virgül yetmiş sekiz, Pazar hafif yağmur on dokuz virgül otuz beş, Kilis Cuma parçalı az bulutlu yirmi iki virgül doksan bir, Cumartesi açık yirmi iki virgül yirmi bir, Pazar açık yirmi bir virgül altmış sekiz, Yalova Cuma açık yirmi üç virgül kırk üç, Cumartesi açık yirmi üç virgül otuz iki, Pazar parçalı bulutlu yirmi iki virgül seksen üç, Karabük Cuma hafif yağmur on sekiz virgül elli sekiz, Cumartesi az bulutlu on yedi virgül doksan sekiz, Pazar kapalı on yedi virgül altmış altı, Balıkesir Cumartesi açık on sekiz virgül sekiz, Pazar parçalı bulutlu on sekiz virgül elli dokuz, Pazartesi parçalı bulutlu on sekiz virgül kırk dokuz, Adıyaman Cumartesi açık yirmi yedi virgül on beş, Pazar parçalı az bulutlu yirmi dört virgül dokuz, Pazartesi açık yirmi iki virgül yetmiş dört, Çankırı Cumartesi açık on dört virgül otuz yedi, Pazar parçalı bulutlu on altı virgül sıfır altı, Pazartesi orta şiddetli yağmur on dört virgül altmış üç, Rize Cuma parçalı az bulutlu on iki virgül kırk beş, Cumartesi hafif yağmur on üç virgül dokuz, Pazar açık on beş virgül altmış sekiz, Tokat Cuma parçalı az bulutlu on beş virgül sıfır bir, Cumartesi parçalı az bulutlu on beş virgül yirmi bir, Pazar hafif yağmur on beş virgül elli sekiz, Aksaray Cuma az bulutlu yirmi iki virgül seksen dört, Cumartesi kapalı yirmi beş virgül elli sekiz, Pazar açık yirmi virgül yetmiş altı, Ordu Cuma parçalı bulutlu on beş virgül sıfır dört, Cumartesi az bulutlu on dört virgül otuz dokuz, Pazar parçalı bulutlu on beş virgül kırk altı, Amasya Cumartesi açık on dokuz virgül elli dört, Pazar açık on dokuz virgül yirmi altı, Pazartesi hafif yağmur yirmi virgül yirmi beş, Afyonkarahisar Cumartesi açık on sekiz virgül on iki, Pazar hafif yağmur on sekiz virgül yirmi dört, Pazartesi kapalı on yedi virgül otuz dokuz, Osmaniye Cuma parçalı az bulutlu yirmi dört virgül seksen bir, Cumartesi hafif yağmur yirmi dört virgül doksan bir, Pazar hafif yağmur yirmi üç virgül yetmiş beş, Kütahya Cuma açık on sekiz virgül sıfır dört, Cumartesi hafif yağmur on dokuz virgül sıfır beş, Pazar kapalı on yedi virgül sıfır iki, Adana Cuma açık yirmi altı virgül kırk beş, Cumartesi açık yirmi beş virgül dokuz, Pazar hafif yağmur yirmi dört virgül sıfır bir, Aydın Cumartesi açık yirmi virgül seksen üç, Pazar hafif yağmur yirmi virgül otuz beş, Pazartesi parçalı az bulutlu on sekiz virgül doksan altı. Ağrı Cumartesi parçalı az bulutlu on altı virgül yetmiş bir. Pazar açık on sekiz virgül kırk iki. Pazartesi açık on sekiz virgül seksen dokuz. Ağrı Cumartesi parçalı az bulutlu on altı virgül yetmiş bir. Pazar açık on sekiz virgül kırk iki. Pazartesi açık on sekiz virgül seksen dokuz. Çanakkale Cumartesi açık on yedi virgül sıfır yedi. Pazar az bulutlu on altı virgül elli dört. Pazartesi parçalı az bulutlu on altı virgül seksen iki. Dünya saatlerine baktığımızda, Europe, Berlin yedi Eylül iki bin yirmi dört on üç otuz iki. Afrika, Sao alt çizgi Tome yedi Eylül iki bin yirmi dört on bir otuz iki. Asya, Gaza yedi Eylül iki bin yirmi dört on dört otuz iki. Asya, U S T Nera yedi Eylül iki bin yirmi dört yirmi bir otuz iki. Amerika, Martinik yedi Eylül iki bin yirmi dört yedi otuz iki. Amerika, Boa alt çizgi Vista yedi Eylül iki bin yirmi dört yedi otuz iki. Kanada, Pasifik yedi Eylül iki bin yirmi dört dört otuz iki. Amerika, Indiana, Knox yedi Eylül iki bin yirmi dört altı otuz iki. Amerika, Anguilla yedi Eylül iki bin yirmi dört yedi otuz iki. Amerika, Guatemala yedi Eylül iki bin yirmi dört beş otuz iki. Petrol verilerinin anlık satış fiyatı ise şöyle. Benzin kırk üç nokta bir bir, motorin kırk üç nokta sıfır dokuz, gaz otuz beş nokta dört sekiz. Günlük burç yorumları ise şöyle. Akrep Burcu günlük yorum bugün. Akrep Burcu için istediklerinize ulaşma konusunda beklenmedik gelişmelerle karşılaşabilirsiniz. Genel olarak, Akrep Burcu günlük yorumlarına göre, istediklerinize ulaşmayı başarabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Yakın zaman içerisinde canınızı sıkan her ne varsa ondan da uzaklaşmayı başaracaksınız. İstenmeyen sorunların ve sıkıntıların son bulmasını sağlayabileceğiniz bugünden en iyi şekilde yararlanmaya çalışmalısınız. yedi Eylül, Akrep Burcu yorumu, günlük burç, net. Balık Burcu günlük yorum. Balık Burcu günlük yorumuna göre, bugün balıklar için duygusal dengeyi sağlamak ve düşünceleri kontrol etmek zor olabilir. Gün boyunca üzerinizde biriken gerginlik ve siniri atma ihtiyacı hissedeceksiniz. Küçük aksaklıklarla karşılaşabilirsiniz. Ancak bu durumları aşma yeteneğiniz yüksek. Kendinizin değerini yeniden değerlendireceğiniz bir dönemdesiniz. Keyifsizlik yaşasanız da, bu durumun üstesinden gelme şansınız bulunuyor. Şu an odaklanmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. yedi Eylül, Balık Burcu yorumu, günlük burç, net. Boğa günlük burç yorumu. Mars'ın burç değiştirmesiyle eğitim konularında daha çok çaba göstermeniz gerekebilir. Ders çalışmak ya da zihninizi uğraştıran işlere odaklanmak sizi sohbet ve görüşme ortamlarınızdan uzaklaştırabilir. Kova burcu günlük yorum. Kova burcu günlük yorumuna göre bugün kendinizi daha enerjik ve keyifli hissedebilirsiniz. İyimserliğiniz sayesinde olumlu sonuçlar elde etme şansınız yüksek. Ancak keyif verici etkiler için biraz daha sabırlı olmanız gerekebilir. Planlı ve kontrollü hareket ettiğiniz sürece mevcut sorunları geride bırakma şansınız bulunuyor. Kova burcu bugün genel anlamda olumlu bir ruh hali içinde olacak. yedi Eylül Kova burcu yorumu, günlük burç, net. Kova günlük burç yorumu. Mars'ın Yengeç burcuna ilerlemesiyle gündelik yaşamınızda enerjinizi daha fazla tüketmeniz gerekebilir. Bu dönemde sağlığınıza dikkat etmelisiniz. Yorucu işler ve detaylar gündeminizi meşgul ederken rutinlerinizin bozulmamasına özen göstermelisiniz. Bağışıklığınızı korumalısınız. Koç günlük burç yorumu. Mars'ın burç değiştirmesiyle ev ve aile konuları daha çok enerjinizi alabilir ve yorabilir. Evden uzaklaşmak zorunda kalabilirsiniz. Oğlak burcu günlük yorum. Oğlak burcu bugün duygularınızı ve düşüncelerinizi ifade etme konusunda bazı zorluklarla karşılaşabilirsiniz. Oğlak burcu bugün dengeyi bozabilecek her şeyden uzak durmanız faydalı olacaktır. İçsel sorunlar ve sıkıntılarla yüzleştiğiniz sürece kendinizi daha iyi ifade edebileceksiniz. Bu dönemde her şeyin hızla gelişme gösterebileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Bu da kafa karışıklığına neden olabilir. yedi Eylül Oğlak burcu yorumu, günlük burç, net. Terazi günlük burç yorumu. Mars'ın burç değiştirmesiyle hedefleriniz ve planlarınız için daha fazla mücadele etmeniz gerekebilir. Otorite konumunda kişilerle sürtüşmemelisiniz. Yay burcu günlük yorum. Yay burcu günlük yorumu açısından bugün yaşamsal konularda daha dikkatli ve kontrollü davranmak isteyeceksiniz. Çabalarınızın karşılığını alabileceğiniz bir döneme giriyorsunuz. Ancak bunun için biraz daha zamana ihtiyacınız olabileceğini unutmayın. Sinir, stres ve anlaşmazlıkları hayatınızdan uzak tutmaya çalışın. Olumsuzlukları geride bırakma şansınızı en iyi şekilde değerlendirin. Enerjinizdeki yoğunluk artış gösterecektir. yedi Eylül, Yay burcu yorumu, günlük burç, net. Yay günlük burç yorumu. Mars'ın burç değiştirmesiyle önümüzdeki bir buçuk aylık dönemde ortak maddi konular gündeminizi meşgul edebilir. Ortak harcamalarınız artabilir. Duygusal olarak stresin artıp kolay irite olabileceğiniz bir dönemdesiniz. Yengeç günlük burç yorumu. Burcunuza ilerleyen Mars sizi önümüzdeki bir buçuk aylık dönemde epeyce yorabilir. Enerjinizi yerinde ve tasarruflu kullanmalısınız. Öte yandan yaşamınızı daha iyi yönetebilir, yönlendirebilirsiniz. İkizler günlük burç yorumu. Mars'ın burç değiştirmesiyle kaynaklarınıza, değerlerinize, varlıklarınıza sahip çıkmanız gerekiyor. Harcamalar bütçeniz için yorucu olabilir. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Nokta bye bye.